Hobimiz olsun dedik. Zaten yıllardır da eski arabaların içerisinde olduğu için öyle gönderirler herhalde. Şey. Bizim çocukluğumuzdan beri eski arabalara bir merakımız vardı. Kaportacı arkadaşım yıllardır çocukluğumuz birlikte geçti. Pandemi ilk başladığı dönemlerde bir boşluğumuz oldu. Nasıl bir organizasyon yaparız, nasıl bir araç toplarız diye düşündük. Daha sonra 124'e karar verdik. Hurda fiyatına 124'ü satın aldık. Komple restorasyon yaptık. Soyduk, eski parçalarını dağıttık. Kuru kasa hale getirdik. Daha sonra yavaş yavaş orijinaline sadık kalarak tüm parçalarını temin ettik. Temizledik, bakımlarını yaptık. Daha sonra da bu hale elimizden geldiğince getirmeye çalıştık. Ya aracı olan merak çok fazla. Sürekli soruyorlar, satmayı düşünüyor musunuz diyorlar. Ne kadara mal ettiniz, nasıl bir fiyat biçeceksiniz diyorlar. Biz kafamızda bir rakam oluşturduk tabii ki. Ama bir yandan da verdiğimiz emeğin karşılığını almak istiyoruz. 130 bin liraya koyduk aracı ilana. 100 bin liraya kadar teklif aldık. Ama biz kabul etmedik.
Hazırlık aşaması 2,5 sene kadar buldu. Bu aracı hurdalıktan aldık. Elimizden geldiği kadar restorasyonunu orijinaline sadık kalarak yaptık. El emeğimiz çok. Güzel bir araç ortaya çıkardık. Nostaljiyi de seviyoruz. Bu araçların üzerinde büyüdük. Her şeyini bitirdikten sonra evraklarını çıkarmak için ilk önce sigortasını yaptık. Ondan sonra vizeye gittik. Vizeye gittik. Vizenin kapısından girdik. Ortalık karıştı. Herkes koşturdu arabaya doğru. Nasıl yaptınız? Kim topladı falan. Şimdi ben çocukluğumdan beri bu işin içindeyim. Dedem kaportacı, babam kaportacı. Dededen babaya, babadan bize bize. Dedim ben kendim toparladım. İşte kaç para mal ettiniz falan. Öyle bir konuşulma oldu. Bayağı bir hani göz bebeği oldu orada. Bu araca 130 bin lira gibi bir fiyat biçtik. Dediler bu arabaya niye bu kadar? Hani 130 bin lira. Bu araba sonuçta eski. 75 model. Ama biz A'dan Z'ye her şeyini sıfır yaptık. Ve bir nostalji olduğu için kendinde bir namı var Hacı Murat.
O yüzden hani bu arabaya o parayı istiyoruz. Ona yakın teklifler geldi. 100 bin liraya kadar gördü. Biz vermedik. El emeği, göz nuru yani. Tırnaklarımıza kazıya kazıya yaptık.